Cemalcan Ersin buyurun.
Aa beni söyleyin. <laughs>
Gelsin gelsin.
Mert'i davet ediyorum. Mert kaç kilo? Ersin buyur.
Bana hatırlıyor musun diyor.
Evet seksen beş diyor.
Yok.
Ersin seksen dokuz diyor. Cemalcan, Mert gelmeden yüz kiloymuş.
Hı.
O zaman Cemal Cemal'de.
Ve Belli de olmaz, Mert'te ciddi bir azalma var. Heyecanla bekliyorum ben de. Evet Mert, seni davet ediyoruz. Buyur.
Ezgi kaç vermişti?
Dört buçuk yok, Ezgi üç. Öyle bir şey.
Öyle öyle, o da az bir şey verdi.
seksen sekiz nokta dokuz.
Bravo Cemal.
Cemalcan. Cemalcan kazandı. seksen sekiz nokta dokuz.
Diyetisyen gibi çocuğum.
on bir nokta bir kilo.
Hiç beklemediğimiz gibi geçti. Çünkü hani enteresan bir skor. ona dört yenildik.
yedi beş oldu durum. Evrim Aycan. Yasin kaç kilo buyurun.
Evrim, doğru
Hiç bilmiyorum.
Tahmin babuş.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet buyurun.
seksen iki mi? Ben ben kazandım.
Evet. Net. Evet, evet Evrim kazandı.
yetmiş üç. Ben kazandım diyorsun. Önce kilosu kaçmış biliyor musun?
Kaç?
doksan iki nokta bir.
Şaka yapıyorsun. O kadar mı geldin?
Oha, Aycan kazanmış olur.
Buldozer Maxi var ya buradaki.
Oo.
Buldozer Maxi gibiydim.
doksan iki bir, seksen iki yetmiş üç. Yani
daha fazla vermiştir. Ama yetmiş üç de
verdi ya.
Senin kazanman çok şaşırtır beni şu anda.
yetmiş, yetmiş beş maksimum vermiştir.
Evet, ben Ben de öyle diyorum.
Yine ben kazanırım.
En fazla yetmiş altı kilo.
Ben
Yasin doksan iki nokta bir ile gelmiş. Evet Yasin.
En fazla yetmiş altı olmasın.
Cemo, tatile hazırlan. Otel rezervasyonu yaptır.
maksimum yetmiş beş. yetmiş yedi maksimum.
Gözlerime inanamıyorum.
Ben kazandım.
Gözlerime inanamıyorum. Survivor'da bugün bir tarih yazılıyor. Yasin'in kilosu yetmiş bir nokta altı.
Bir de yetmiş bir nokta altı. yetmiş.
İşte gerçek Survivor'ı yaşamak bu. Bu.
yirmi buçuk kilo.
Yes mi? Erkeklerden
Bu adamın seksen kilo olma ihtimali
yirmi buçuk kilo iki ayda verdi.
Cemo hazırlan. Tatili kazandık. Tatili kazandık.
yirmi kilo ne ya?
Aa!
Kim huzuru bozuyorsa onu yazarım. Parkurda ne yaptığı önemli değil benim için. Performans mı? Olsun. İsterse dünyanın en iyi performansını versin. İsterse her gün yemek yiyeyim. Benim için önemli değil. Ben buraya aç kal- kalmaya geldim arkadaş. Ben buraya yemek yemeye gelmedim. Çok açız be. Bu nereye kadar gidecek ben de bilmem. Ama elimizden gelen mücadeleyi emin olun verdik. Verdik ama bit yetmedi demek ki.
Bu nasıl? Bu yüz seksen balık yediğin halde mi yirmi kilo?
Gelmiş geçmiş en yüksek olabilir.
O balıkları tutmak yedi sekiz saat suda.
Ee, bizim hatırladığımız on yediler on sekizler vardı. Ama yirmi buçuk ilk defa görüyorum. Yasin için büyük bir alkış.
Peki ya bana?